Arkadaşlar, daha doğrusu dostlar, hamınıza salam. Bugün yine Zaptiye oynuyoruz. O Gazanfer, sen onu hallet. Vay vay vay. Hadi. Hadi görüşürüz. Nasıl olsa bulacağım seni. Hadi görüşürüz. Hayır, hayır, ölmeyeceğim. Sizi öldürmeden ölme fikrim yoktu. Yaradan'ın izniyle hepinizi temizleyeceğim. Hamınız öleceksiniz. Bu Osmanlı'nın töreni, bir de bu devleti ihanet edersiniz. Ha? Yaktım sıranızı. Gazanfer, sen hallet onları. Gazanfer değil mi bu askerin adı? Sen onları hallet, ben mermi değiştiriyorum. Geldim. Aa, siz bu devletin her şeyini yemişsiniz. Bir tek Osmanlı tokatını yememişsiniz ha? Ya da Osmanlı mermisi. Hadi görüşürüz. Gazanfer gel gel. Gazanfer miydi neydi?
Paşam, başka kimse görünmüyor etrafta. Hepsini akladık gibi.
Güzel.
Bu kadarla bitmiş olamaz Gazanfer. Gözünü dört aç.
Haklısın Gazanfer. Bitmiş gibi görünüyor ama oynadığımız karakter de düz değil. Bu arada oyunun hikayesi varmış ya. Hikayeli oyunlar ay... Bu oyunun hiç mi kusuru yok abi ya? Bir tek oynaması çətindir. Onun haricinde hoşuma gəlməyən bir yeri yoktu. Hani gerçekçi grafik var, hikayeler, görünüşler.
Paşam, kule! Koş Gazanfer! Koş!
Diğer mevziler pusuya düşmüş. Ne?
Yettim aslanlarım, dayanın!
Evet yetti. Evet yettim aslanlarım. Ama bu adamlara karşı ne yapacağız? Ulan siz bu olsun. Siz bizi ne zannettiniz? Ben Paşa Baba'nın doğduğu memleketteyim ula. Ben Fatih Sultan Mehmet'in dünyaya geldiği memleketteyim ula. Ben Ben dünyada, dünyaya hükmeden bir milletin üyesiyim ula. Ben Kanuni Sultan Süleyman'ın dünyaya hükmeden Kanuni Sultan Süleyman'ın temsilcisiyim ula. Gelin buraya, gelin gelin. Hepinizi temizleyeceğim. Arkadaşlar demir seti olan var mı? Burayı temizlemek biraz uzun sürecek de. Neyse bu espriyi yapayım, savaştayım. Yaptım daha espri yapmayacağım. Biraz ciddiye alalım işimizi, değil mi?
Gazanfer! Gazanfer! Bire gafiller, bire alçaklar!
Gazanfer! Ruhuna el Fatiha.
Kaç yiğidi kaybettik. Bu gafillerin kökü kazınmadan Osmanlı rahat yüzü görmeyecek.
Haklısın. Ayda harbiden üzüldüm ha Gazanfer'e.
Hemen payitahta telgraf çekmeli. Sultanımız haberdar edilmeli.
Doğru, sultanımızı haberdar etmeliyiz. Ula karakola baskın mı veriyorlar? Bu da yetmiyormuş gibi çatışıyorlar ve benim en yakın adamlarımdan birisini şehit ediyorlar. Üzüldüm be adam. Ama anlaşılan o ki bu tarihsel olaydı yani. Bu oyunu oynayarak sanırım tarihi öğrenmiş olabiliriz. Şimdi hain. Ne oluyor burada? Neyse.